Selamun aleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize hayırlı cumalar dilerim arkadaşlar. Bugün hava gayet puslu, yağmurlu. Dün akşam felaket şekilde yağmur yağdı. Bugün yine köye geldik. Selahattin dedi abi dedi pancar şekerlerimiz geliyor dedi. Bir çuvalını da sana vereyim dedi. Biraz eli titredi ama yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi buluyor kendisi. Evet, şöyle dönüyorum.
Herkese yağmurlu günler, <laughs> günden herkese selamlar burada. Hepiniz hoş geldiniz, sefaya geldiniz tekrar.
Eyvallah.
Şekerlerim geldi ama <laughs> birini sana aldım.
Elim titreye titreye de arabanın bagajına koy be.
Irgalanıyor.
<laughs> Titremedi, titremedi.
Gitti şekerim. Bir tane ben içeri atayım da.
Heh.
İ- İkisi gide kalı soğana.
Ya, ikisini almıyorum ben.
Anam görerse ikisini atıverin oğluma der sonra.
Ha, vallahi der. <laughs> Sen bir sen bir sen birini salla içeri.
<laughs> Ben benimkini atayım içeri de sağlam olsun. Sağlam olsun.
<laughs> Yardım edeyim mi? Hadi bakalım. Oh.
<laughs> Ayım Süleyman oğlum.
Uyduduk. Uyduduk.
Ben benimkini atayım da.
Sen seninkini ha.
Emine.
Sen seninkini at. Yavrum. Şşt, gel. Şşt, pis, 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 gel. Gel güzel kızım gel. Geliver.
Benimki tamam.
Ben ikisi tamamsa ben ikini atalım şimdi de yağmur yağmasın.
Gel pis pis pis. Gel kızım gel. Kapıya zer gel. Doğuracak bunu.
Şu hamile olan değil mi bu? Gel yavrum benim.
Şimdi şey. Buzağları dün gece abi.
Hı.
Dün hava iyi diye hani şeyden gelince çıka duyduk. Dün akşam da selsele bir hava geldi.
Evet ya.
Sahur vaktinde saat iki üç civarları.
Felaket ya adam ha.
Yasemin'den var ya. Babam Ankara'da telefon ediyor.
Heh.
Otobüsten Kastamonu diyor göz gözü görmüyor.
Evet.
Buzağlı boğulu gidin. İçeri mi alıyorsunuz dama şey mi atıyorsunuz? Geceleyin ışık yok, ılıtırık yok. Neyle alın? Çadırı götürdük Allah'tan çadırı seriyoz değil.
Ha, sucuk gibi.
Yasemin bir tarafı ben bir tarafı.
<laughs> Sucuk gibi oldunuz mu?
Ne sucuğu? Bokum iç.
<laughs>
<laughs> Yasemin yüzüm <laughs> ayağa kaydı. Ama şey göz gözü görmüyor.
Yok.
Çıkam, babama dedim çıkamayalım dedim bir gün daha dedim.
Evet.
Havalı, havalı iki üç gün daha böyle yağışlı diye şiddetli yağış var diye. Onun için
Otobüs otobüs yolda durmuş gidememiş. Bir on dakika falan diye mola verdi babam da.
öyle dedim. Gel buzağlarımıza bakalım.
Hadi bakalım.
Dışarı çıkarttık. Olmayan kuzuların yerine.
Açık beseyim. Olmayan kuzular yanıma. Abo. <laughs>
Abo.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Kamera sallanırsa hakkınızı helal edin. Çünkü
Şey, yağmur çok, yağmur, yağmur da var.
evet yağmur da yağıyor şu anda. Selo'yu takipteyin. Branda yatmış rüzgar gene.
Gel
Gittim alım de. <laughs>
Malım, malım.
Yavrula bağırıyor. Ben şöyle bir bakayım.
Alışkın değil de ya.
Canlarım. Ay benim güzellerim buradaymış. Ay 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 tatlarına bak ve üçü de kafa kafaya vermiş yavrularım.
Şu dün gece çok ıslandı. İçeri giremedi.
Ana.
Şuraya çadırı zorla girdim.
He.
Kolum ne yırtıldı gece hiç göremedim. Yasemin şuraya düştü. <laughs> Ben şuradan aşağı inemedim. Şimşek çakıyor vayı. Alo diye gittik diye. <laughs>
<laughs> Canlarım şunların
Yat yere dedim şimşek çakıyor.
güzelliğine bak, şunların güzelliğine bak ya.
Dün gece film idi ya. Görsek var ya bir
Olmayan yavrularım benim, olmayan kuzucuklarım benim bunlar.
olsaydın da yani çekebilseydin beni.
Selin. Döndüğüne Selin yan yana, evet. Abo.
<laughs> Yavrularım benim.
<laughs> Ne güzel, şunların güzelliğine bak lan, bak bak bak. Kirpikleri ne güzel lan adam.
İki, iki balya götüreyim de bekle bak burada.
Hadi aldı gel. Hadi gel. Merhaba de hadi. Hadi bir selam ver. Hayırlı cumalar den. <laughs> Canlarım benim. Ama sizin için burası iyi oldu. Bak serin serin böyle güzel güzel damda boğuluyordunuz yavrularım. Ne güzel, gördünüz mü? Yeminiz var mı yeminiz? Getirecek mi baba şimdi size? Selo baba getirecek mi size? Bak getirdi Selo baba size yem getirdi şimdi.
Gel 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 şansını. Soğuk içleri ısınır.
Isınırlar tabi.
Gel. Gel kızım gel.
İşkembeler ısınsın. Gevşendikçe işkembeler ısınır.
Gel.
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 Gel gel. Karanın adı neydi lan?
Defa. <laughs>
<laughs> O ne demek lan? <laughs> Lan buluyorum ya.
Kara adın neydi oğlum senin? <laughs>
<laughs> Buluyorum adını da.
Şey, düve çok olduğundan erkek ismi bulamıyor.
Tabi.
<laughs>
Bu sene karıştırdın her şeyi.
Karıştırdım.
Ya.
Düve lazım, boş ver.
Değil mi?
Tabi üretim için devam K diyeceğiz.
Aynı. Bu neydi bu? Bunun adı, adı neydi lan?
Süt için.
Yavrum. Selim bu muydu?
Bu senin. Maşallah yavrum benim.
Kirpiklerinden belli. Baksana.
Şey, bunu ithal attı Umut'um.
Ne yiyorsun sen?
Baytarımız ithal.
Hı? Sen ne yiyorsun? Kafanın güzelliğine bak. Röfle mi yaptırdın saçları?
<laughs> Bu şey yok.
<laughs> Hı? Kuaförden mi geldik oğlum?
Gözlük takmıyor bu. <laughs>
Yavrum benim. Gözlüksüz bu.
İçeridekine de bak, gel gel.
Bu da döndü mü?
Bunu da örtelim, döndü.
Döndü.
Ortadaki döndü.
Şşt. Bak bir kere. Hmm. Bak o deyince nereye baktı gördün mü? Kara kızım bu da. Bu da kara kızım. Yavrum benim. Küpeleriniz de pek yakışmış. İtalya'dan mı geldi? <laughs> Hadi ört üşümesin de.
Gel. Şimdi şöyle öteki buzağıma bak ikile de.
Hadi ötekine gidelim bakalım. Ben şöyle gidelim, yağmur yağıyor. Islanmayalım. Evet arkadaşlar. Burası bizim tezgah.
Sarımsağı Çaya sel geldi, onu gidecektim halı yalıya gidemiyoruz.
Yok orada çamurlu ha. Orada nereden çıkıyor? Irmak kenarında. Irmak çok çok yükselmiş.
Irmağa birebir sel, seli gösterecektim. Yumurtalarımı baksa görme orada çaktım.
Hani lan?
<laughs>
Abo arkadaşlar. Çaktırmayın diye görüyor musun?
Akşama mıklama var, mıklama onlar.
Ta, taze taze diyor ha.
Evet.
Hadi bakalım.
Kıymalı mıklama, patatesli mıklama. O hoca misafirimsiniz. Elim titriye titriye.
Eyvah gene gene battın.
<laughs> Ana ya bu güzel olmuş öyle. Baksana tavuğuma.
Ha.
Ha yiyeyim yiyeyim. Yiyeyim bakayım şunu. Gördün mü sen?
Ay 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 burada kim var?
Gördün mü bunu?
Burada kim var? Yeni olan.
Ay kız.
Ay kız var.
Ay kız bu.
Kızı.
Ay kız da çok tatlı. Böyle yer adam böyle. Bak bak yala.
Yavrum benim yavrum.
Hadi kızım hadi burnumu yala burnumu. Hadi. Onu <laughs> ben varayım.
<laughs> Ya. Hadi bir daha.
Hadi hadi hadi. Hadi buradayım bak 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 yavrum bak.
Hadi bir daha. Hadi. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Anam, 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 anam yavrum ya. Oh.
Oo!
<laughs> Sen misin beni kandıran diye.
<laughs> Nakavt etti.
<laughs> Güzelliğe bak, güzelliğe.
İş. Yumruğu yumruğu çok şey.
Sert atıyor kafayı.
Sert atıyor yumruğu.
Yavrum benim.
<laughs> Kızım.
Mülayim girdi lan içeri, ezer hayvanlarını.
Şu e, bunu geçti şunu bekliyoruz abi. Aa, o da bak buyruğu kaldı mı?
Hmm. O da mı yanaştı?
O hoca şey eder abi. Gelsen gel gel. Çarası çıkmış şeyin. Yakın bu hoca, bu hoca buzlar baba.
Dur kaymadan gelebilirsin. Şöyle.
Bak arkasında çarası şey çıkmış.
Hmm. Anladım. Yanaşmış yanaşmış. Akşam sabahlık indirmiş. Göğüsler inmiş aşağıya.
Bu şey eder. Bakayım kızım dur bakayım.
Dur elleme elleme elleme. Elleme dur. Ama bunun da saçı bir tuhaf.
Kurbanlığın
Mülayim. Sen ne yapıyorsun orada? Şşt.
nasıl?
Kurbanlık. Evet. Kurbanlık da gayet güzel Selo.
Pıtı gibi pıtı bir iç.
İyi maşallah maşallah maşallah. İyi. Kaç para oldu bu?
Ya bu on kağıt oldu abi.
Hmm.
on iki kağıt yani.
Anladım.
İnek.
İneğiyle takasa girdiğin zaman iki lira üstü verdin.
Takısı girdi. Tabii.
Yani on liraya gelmiş oldu.
Tabii.
E hayırlısı olsun. Allah gülü gülü yedirmek nasip etsin. O günlere erdirsin de.
Ya Allah'ım kabul etsin. İş e, kan akıtmakta.
Aynen aynen.
Allah
Tabii ki. Aynen.
sağlıklı, sıhhatli şekilde kestirmeyi nasip etsin.
Evet. Bu da yeni bızlı yani sağdırmayan herhalde huysuz olan ineğimiz.
Gel, gel. Ya şu şey, <laughs> süt tankeri öldürüyor bizi, yüreğimizi bayıyor. Üç kişi, bak sahiplere, burada bekliyor.
Zaten Selahattin bu da bayağı bir ayaklıymış. Şunlar bak.
<laughs> Ne diyorsun sen, şey yapamadın.
Şuna bak ona bak. Maşallah.
Şu bızlacı çıktı abi yine.
Bu da mı?
Ha, çektiydik.
Yavrum benim. Hile ahırı doldurdun bu sene.
Bızlacı çıktı. Şu çiğ duva bak işte.
Hmm.
yirmi günü kaldı onun.
Bu da bızlacı. Bu da sırada yani.
Ha o. Evet, şimdi şu selinin yanası kaldı. Bu, bunu da çektim yani daha bakıp durulacak bu. Bu kırk günlük oluyor çekileli.
Hmm. Hı hı.
E, bu bızlayacak şimdi arkasından e, o yanı başındaki bızlıyor. Arkasından da şu çiğ duvan bızlıyor. Ondan sonra bunlar genç zaten kalan. Bunlar seneye.
Selin'in annesi bak anasına benziyor.
Selim kocadı ya bu da bak sen.
Evet. İyi iyi maşallah da.
Isabella.
<laughs>
Üçüncü, üçüncü buzayı doğru gerçi de.
Biraz.
Şey ithal attı duyduk zorladı yine abi.
Hmm, zorlamıştık zorlamıştık.
Çok zorladı.
Tabii çok büyük oldu biraz.
Ha. Baytarımız dedi, bu dedi kaldır dedi de kendisi zorlandı.
Evet.
Çok zorlandı. Kara kızım, ay kızım, bak sen gözlüklerine. Akbaşım bu benim, akbaş.
Yani ne diyorum? Burnu burnun çok tatlı.
Çok tatlı.
Bir tuhaf.
Kırdık ama omzumu. Şey çıktı, kolum çıktı galiba. <laughs> Geri nasıl vurur?
Gitti cimri o.
Şey yapmış, şunun altını çekivereyim dur abi.
Kayar.
Dur dur. Yok.
Ha.
Ya.
Şşt. Yem verecek zannediyor. Sen neyle şey diye bir o ya bir bu ya.
Çok şey ya. Ayaklar bacaklar.
Enerjik enerjik.
Enerji. Ben Selim'e diyordum da bu da Selim'den enerji.
Selim bir bambaşka.
Ay kız.
Ay kız. Maskelilik ay kızım benim.
İğnesi vardı. İğnesini vurayım.
Maskeli.
Bir dakika bekle dur.
İğnesi mi vuracağım?
Aha iğnesini vurayım.
Ne iğnesi o?
Şey olmaması abi. Vitamin.
Ha, ishal için. Şşt, ay kız. Gel. Senin o burnun ne güzel öyle. Yerim ben senin o burnunu. Yerim ben senin burnunu. Gel. Gel kızım. Gel bir kere hadi. At bir kafada bana at hadi. Ama beni yıkarsın sen. Selo gibi değilim ben. Ayakta zor duruyor. <laughs> Yavrum benim. Maşallah maşallah. Pıçık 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 pıçık. Güzel kızım benim. Tutabilecek misin?
Üş deli lan adam. Oh.
Tamam. Hadi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun hadi.
Allah acil şifalar versin.
<laughs>
<coughs> Yavrum senin iyiliğin için yavrum. Senin iyiliğin için kuzum.
Kapı var.
İshal olma diye.
Kapının, kapının da tuttum dün. Kapı da burada.
Hmm. İyi. Hepsini bir...
Bunları böyle buzağlara bakmasan şey etmeyelim abi.
Tabii.
Yani yaşamı şeyleri yerden pislik yiyeli. Kendilerini bilmeyelim ya bazen.
Sen de mi geldin? Sen nereye gidiyorsun sen?
Zahra'yı bırakayım mesela.
Sen nereye gidiyorsun? Gel. Süt yok daha.
Bunların şimdi hani şey oluyor ya.
Gel. Anladım.
Vitamin için ye, yerde demir mi?
Gel. Daha süt yok. Ben sana yem vereceğim. Gel. Sana yem getirdim. Gel.
Mümür ne bulurlarsa yalı yalı yutuyorlar buzağla. Bilmeyelim kendilerini.
Doğrudur. Baytar'ı bunu da göstereyim lan şu kediye.
Yumurtalar alın. Onun bir ayı varmış da.
O adam. Yavrum. Öyle mi? Arkadaşlar bunu yolun kenarına bırakmışlar. Selahattin sahiplendi tabii. Birini işte araba çarptı. Bu da ee, nasip olursa doğum yapacak. Bir ay kalmış. Değil mi?
Evet, e, şey,
Tavuk, tavuk arkadaşımız da geldi. Üşümüş.
kedi isteyen varsa yolları sipariş ile.
<laughs> Sen yumurtaları topla.
<laughs> Çaktırma.
Boş ver. <laughs> Çaktırmadan.
Yakaladın yine.
<laughs>
Saklayacaktım lan. <laughs> Saydım.
Ben saydım onu. Saklasan ne yapacağım tabii.
Öte yanda da gel. <laughs> Mıklama yapacağız şaka şaka bir yer.
Şaka, şaka değil mi?
Tabii. Hep beraber yiyeceğiz bu hoca ama babam yetişemiyormuş.
Hadi. Yetişemez. Evet.
Yetişemiyormuş bu hoca. Daha önce diye şeye doğru yolu geçeriz diye şeye Çankırı'ya geliriz.
Hmm. Yağmur gene başladı arkadaşlar. Köyümüzün bereketi.
Tamam şöyle yine açayım işte neyse.
Bakalım alayım.
Çuvalını al.
Alayım.
Gittim alım de. Şeker atalım onu. <laughs> Mülayim de o, o Mülayim'e oyun çıktı.
Mülayim.
Gelmez gelmez oraya gelmez. Dur arabaya atarız şimdi şu şey yapayım da.
Gel. Yumurta yalayın geleyim mi?
Aldı gel hadi.
Gelebilir misin?
Geliyorum geliyorum. Takipteyim. Biraz sallana mallana geliyorsun.
Nerede? Yaprakları budakladım. Emin yaprakları bu da evde.
He.
Çok güzel. Arkadaşlar bunun yaprağı çok mükemmel bir yaprağı oluyor.
Evet. Geçen akşam sardık ya annemle beraber.
Eğer şey yaparsanız
Yollarız.
yok. Yollama.
<laughs> Kalpten gide kalırım de.
<laughs> Evet, kalp bozardı.
<laughs> Kalp, kalp herkese oğlum.
Tat, tattırırım ya.
Kalp, kalpsiz insan mı var?
<laughs> Yollarım yollarım arkadaşlar şaka. Her her şey feda size.
Allah razı olsun. Kalpsiz insan mı var? Mülayim. Sen de mi toplayacaksın oğlum? Var be. Baba yardıma geldim de.
Başka basmış
Dur bakayım.
Samanları alamıyorum buradan.
Ana.
Gidiyorum da samanlıktan alıyorum.
Bunlar ne güzel ne güzel.
Buraya alıştılar.
Bak görüyorsun taze taze.
Hadi baksana sıcacık. Oh mis.
Oh.
Oh.
Yerini biliyorlar. Yaprağın yumurtlamamış bugün.
Yok şey zaten sekiz tavuğum vardı.
Yavrular da geldi bak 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 bak. Benim yavrularım da burada. Canlarım da geldi.
Bak herif kedi. <laughs> Hiç komuyor gebe kediyi.
<laughs> Ya o şey. Oyunu çok seviyorum Mülayim.
Çok.
Mülayim.
Şey ya böyle tırnakları çok uzamış. Kessek mi?
Onu Merve'ye kestiririz. Onu ben yapamam.
Hiç komuyor elini kolunu. Bak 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 kediyle. Etme öyle kızım. O ağır vasıta.
Evet o hamile. Senin gibi enerjik değil.
Enerjik değil.
Çok mazlum ya. Şu kutuda yok mu yumurta?
Çok. Şey yok.
Kartını yumurtlamamış mı?
Zaten şey sekiz tavuk vardı.
Onu annem almıştır. He.
dört yedi tane aldık.
İyi.
Bir tanesi bir yere atmış. <laughs> Onu
Kayıp, kayıp mı diyor?
şey almıştı. Anam pinlike yumurtlamış diyordu.
Annem, anne, annem almıştır onu.
Çıkayken pinlike yumurtlamış.
Annem almıştır. Mülayim senden orada her yere zıplıyor maşallah bak. Evet arkadaşlar.
Gelsin yavaş gel.
Şöyle bir geçebilirsem tabi römorku koymuş.
Bak bak. Sana bir şeyle göstereyim gel gel.
Selo römorku koymuş.
Gel.
Islanmasın diye. Malının kıymetini bilir.
Bir kasa da alma vereyim sana. Buyur buyur.
<laughs> Burası da sarımsakları koyduğumuz kuruluk arkadaşlar.
Almaları bak bak. Bu almalı var ya abi.
He.
Bunlar var ya yemesi var ya.
Of of of.
Şeker sade şeker balı değerli.
Evet. Bu bizim kendi elmamız değil mi?
Ha. Kendi aha, gölden acı alma diyoruz biz buna.
Kışlık. Anladım.
Adı acı alma diye geçer.
Hmm.
Ama yeşil göldenin şeyi bu. Ee, Sarı rengine dönüyor ama süper yani.
Anladım. Kavun gibi olanı. Biliyorum biliyorum.
Oruçlu olmasam da göstereceğim size.
Aynen.
<laughs> Kara kelamım yanında duruyor. <laughs> Salatalık.
Sen kışlık erzak. Ben burayı görmemişim arkadaşlar. Burayı görsem patlatırdım.
Buraya erzak deposu.
<laughs>
Burada marulu, ıspanağın öyle sırayla.
Ne güzel. Fırınımız da var burada bak.
Ha.
Burası dur.
Öyle mi?
Ha.
Işığı açayım.
Yok yok gerek yoktur. Şimdi bir de ışığı görünmüyor orası.
Şeyi görüyor musun? Bak bak. Bak ben sana açayım gel gel. Bak.
Hı. Işığını yaktı dur. Şöyle şimdi arkadaşlar.
Ha, odun bile içinde kalmış.
Elek- elektriği yakmaya gidemiyor şimdi.
Görüyor musun?
Burası da evimizin altında fırınımız.
Odunla bile içinde kalmış. Burada neler yapıyorduk ya? Patatesli börek mi dersin, kıymalı mı dersin, pide mi dersin?
Evet. Aynen. Ama gene de şey yani hani her ihtiyacın için bulunuyor yani.
Şey çok süperdi.
Annem işte yaşlandığı için arkadaşlar fırında tek başına yakılmıyor.
Evet. Her şey hazıra döndü.
Aynen aynen.
<laughs> Vallahi. Ama şey e, burayı düzelttireceğim. Burada var ya. Burayı nasıl yaptıracağım biliyor musun abi? Burada mangalın şeyini burada mesela çoğu süper oluyor burada.
Hı hı. Aynen aynen çok güzel oluyor. Evet. Aynen.
Caba at içine. Cabayı pişireceğiz burada mesela şeyleri bur burada düşünüyorum yani öteki ocaklarda yapmayı düşünmüyorum.
Evet. Evet.
İçi çok genişti. otuz, otuz üç, otuz dört çörek alıyordu yani şöyle büyük olarak.
Hmm. Evet.
Eski yapım bu. Senelerin yapımı. Fırınla gibi yani köydekiler gibi şey değil. Büyük yani.
Hmm.
Tam dibe kadar bak arkası semeri.
Evet.
Buraya sarımsağımı yığıyorum. E, temizlediğim sarımsakları buraya yığıyorum yazın.
Aynen.
Burada muhafaza şey tutuyor, beton olmadığı için yer toprak olduğu için serin tutuyor sarımsağı.
Evet. Aynen.
Sene, yani yılbaşına kadar muhafaza edebiliyor bura. Aynı soğuk deposu gibi.
Evet.
Şu da pekmez kazanımız, şeyimiz, tavamız.
Aynen.
Soğanların geçen seneki yani soğanlar yenileri yetişiyor tabii ki.
Semaverin bile var.
Ha, ben dama bak şeyi unuttum sen, mantarı. Mantarı gösterecektim. Böyle böyle ölmüşler.
Büyümüş mü? Ha, iyi ona da bakarız.
Sudan aldım da şeyi yaptım da.
He.
Ablam şeyin içine koy dedi. Silaj laylonun içine koy dedi.
Aynen ha, ha.
Dama, ha, dama koy dedi.
Buğulanması lazım.
Damda cığırlanması oluyormuş yani. Onun için süper oldu ama. Bir görsen sen. Onu unuttum ben.
Olur olur.
Dama onun için girdiydim.
Neyse onu bir dahakine de bakarız artık kalan. Onu bir dahakine bakarız.
Şöyle var ya. Şöyle parmaklarımın uçları gibi kabarı kabarmış. Çok yani. sekiz on tane bir yerde, sekiz on tane bir yerde.
He, fıldır. Fıldır fıldır diyor.
Evet.
Bak.
Olunca gösteririm çeker.
Burada da annemin dikiş makinesi var.
Ya.
Yılların makinesi ya. Bin.
Bunu dedem alıvermişmiş rahmetlik. Annemin babası.
Bin dallı.
Bindallı. Allah rahmet eylesin.
Ya. Eskiden ne dikerdi bundan annem. Şimdi de burada bekliyor tarihi eser.
Ya.
Tavuklarımız da gelmiş. Yemlerini yesinler. Komutan da başında bekliyor.
Canlarım benim. Geldiniz mi siz? Hı? Geldiniz mi siz? Ah, misirlerinizi alın hadi.
Misirlerini oraya vereceğim artık şeyler.
Sen onların misirlerini o da. Ana da yesinler, üşümüşler, ısınsınlar. Komutan, nasıl gidiyor hayat? Geçim zor değil mi? <laughs> Bu kadar hanıma neyle bakıyor? <laughs> Biz bir tane zor hak ediyoruz ha. Düşünüyor da kara kara şimdi. <laughs> Değil mi oğlum? Hayat zor.
Hayat pahalı dese ürü de bir <laughs> çırpın bir kere şöyle.
Ya. <laughs> Yandık be. <laughs> Battık da sela gibi.
<laughs> Battık da. Yem yok de, buğday yok de.
Peş peşe düştüler gidiyorlar şimdi dur onunla. <laughs> Ara.
Kuru misirle duruyoruz de baksana.
<laughs> Lan Selo.
Gelin gelin vereceğim gelin kızım bak yumurtanızı aldım.
Hadi gelin.
Sen bize biz size yani.
Aha.
Heh gel.
Gelin buraya. Gel gel gel.
Gel gel baba. Gel.
Gel. Gelin bakayım buraya. Gelin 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 hadi.
Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Gel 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 bak bak.
Gel gel gel. Ben buldum ben buldum diye.
Gel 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 kızım gel. Sarı kızım uçar hemen gel. Gel. Bak bir, bir tek daha götüreceğim size bak.
He.
Bana ne gelin?
Büyük, büyük kaptan da geldi elinde.
Gel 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 gel.
<laughs> Gene gene bir işte peşinde.
Bak.
Soğan mı soydun pamukum?
Mıhlama yapacağım.
Ah anacığım benim. Hadi bakalım. O güzel ellerinden bir muhlama daha yiyelim.
Şekerli geldi anne.
Bir yemek, bir tek mi?
Bir tek bir tek ya. İki değil.
<laughs> Birini ben attım arabaya.
Abi ben vereceğim onu.
<laughs> İki geldi.
Birini sana.
Aa, aldım aldım zaten. Attık arabaya.
İkisi giderdi.
<laughs> İkisi gider de Selahattin birini içeri sakladı.
Onu yine beraber yiyoruz onu.
<laughs> Sık.
Hadi. Al sana mıhlama. Tamam mı?
Yumurtalar <laughs> işte soğana.
Mıhlamayı, yumurtayı.
Birini ben aldım da bak.
Ha bak onu almış.
İşte onu arıyordum ben de. Sekiz diyor, yedi.
Sabahtan beri onu arıyor.
Anam almıştı dedim ya ben de. Annem almışmış. Telefonu kapat teyzem gül geldi.
He.
<laughs> Teyzem gül geldi.
İyi, iyi hadi görüş. Evet arkadaşlar.
Alo.
Oo, hoş geldiniz.
<laughs> Bir dolap
Sefa geldiniz. Bakın bak kim gel geldi, kimler geldi. Benim tek teyze oğlum gelmiş, teyzem gelmiş.
Ne ettin de?
Güzel kızım gelmiş. Hoş geldin, sefa geldin yavrum.
Ne diyorum ben yalamıyorum. Buraya hoş geldin. Hoş bulduk. Sen ne
Ne yaptın öyle?
İyi abi. Hastaneden geliyor.
Neyle oğlum? Ne ettin ya?
Şekeri kapmışı çuvalla.
Birini ben salladım içeri. <laughs>
Fabrikadan geldi şimdi şeref baktı.
Kim?
Şeref.
Şeref getirdi.
Altın değerinde.
Kaç para Nuri?
Şeker.
Yedi sekiz yüz ver aldı.
Hemen at arabaya. <laughs> Sele, sele.
Kara borsa gidiyordu.
Ay oğlum gidelim.
Eyvah.
Kaç geldi kadar?
Yukarı çıkın.
Kara borsa gidiyor.
Kara bordu değil mi?
Vallahi öyle. Altın değerinde bu sene.
Yandık oğlum yandık.
Aldılar da oradan.
Aynen.
Bir kere bir yere
Sen ne yaptın? Nasıl geçti muayene?
İyi.
Nerede bizim şeker çok kullandı.
Hapları değiştirdi.
İyi yavrum iyi.
Kullandı.
İyi.
Şey dört yüze Aldı mı da on günün
Ondan değerlerini baktı.
Dedin ettin geçmiş olsun.
içinde yedi yüz oldu.
He?
İyi oğlum ya.
İyisin teyze.
İyi maşallah. İyi.
Yiyemiyorum, içemiyorum.
İyi.
Gel yukarı çıkın yukarı.
Kızım hoş geldin yavrum. Hadi geçin yukarı hadi var bey.
Gel. Ayak usulü.
Evde neyden bunlar?
Geçin yukarı geçin hadi. Ev, evde olur mu?
Gel gel.
İftar ne edersiniz var bey?
Düşersin gel.
Ne iftara uşak belki dışarıda.
Onlar doyurur annen kızım. E Nuri?
İyi abim, seni sormalı.
İyi, bu da benim yakışıklı teyze oğlum bakın.
Biz devamlı. Biz devam.
Devam diyorum ha.
Hiç çıkmıyor ya.
Hep hasta peşinde koşturuyor. <laughs>
Hayatımız hastanelerde geçti.
Gelsene.
Öyle valla. Allah'ım kolaylık versin.
Çok aşırı.
Çok koşuşturdun bu sene. Yani helal olsun sana. Her şeyin içinden çıktın.
Hastane. Hastane işi gerçekten zor abi.
Zor zor. Zor oğlum zor. Ama gene de iyi hak ettin maşallah.
Allah yardım. Allah yardım.
Hem köy işine seyirde hem hasta peşinde koşar. Bu da benim teyze oğlum işte. Yakışıklı teyze oğlum. Çit köyünden arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok.
Nenesini hastane.
İyi, sen ne yapıyorsun? Sen nelerdesin?
Ben işte geliyoruz gidiyoruz, annemgile yardım ediyoruz. Buralardayız. Pancar ektik Selo'yla, sarımsak ektik bu sene. Ağabey dedi boş ver gel dedi köyde çalışalım dedi.
Köye bir dönüş yaptınız.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Zam, son zamlardan sonra köy daha <laughs> mantıklı gelmeye başladı.
Bir de tilki misali dönüp dolaşacak Türk tilki.
Aynen aynen. <laughs> Kurkçu dükkanına geri döndük. <laughs> Yapacak bir şey yok.
He?
Nuri diye köye dönüş mü yaptın diye dedim. Geçim zor diyorum. Son zamlardan sonra diyorum çadırı koya açtık.
Evet. Köy gibisi var mı öyle değil mi?
Yani kırk
Allah.
Heh.
Bak şimdi e, yedi sekiz tane yumurta topladım. Ondan sonra sütü de akşama sağıyor.
şeker de geldi.
Şeker de geldi.
Un,
Un da var.
Ha, al, alma var.
un da kar kar yedi. <laughs>
İnekler de var, yağ yoğurt.
Ha, karalahana almasını, ıspanak da var orada.
Oh. Ya.
Hazır her şey. Allah ne verdiyse kıy ortalığı.
Yapacak bir şey yok.
Nerede buluyorsun? Ne güzel işte.
Şimdi pazara gittim dün Nuri. Gördün işte beraber ödük.
Evet.
Bir pazara indim, ayak bastım yüz kağıt. Bu ne?
Selamun aleyküm.
<laughs> Selamun aleyküm, ortalıkta bir şey yok.
<laughs>
Yok abi yok.
Öyle valla öyle.
<laughs> Evden dışarı çıkmayacağım ben bunu.
Yo bırak. Ne diyeceksin? Yapacak bir şey yok.
Evet.
Hayat pahalı. Neyse. Bu diye burada kapatalım Selo.
Evet.
Herkese hayırlı cumalar diyelim. Hayırlı Ramazanlar diyelim. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpelim. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Dostça kalın, dostlarda kalın. Selo.
Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar diliyorum.
Nuri Bey.
İyi akşamlar. Hayırlı iftarlar.
Eyvallah. Sağ ol. Ayaklarına sağlık senin de. Hoş geldin, sefa geldin.